Nefis yemek tariflerinden pudingli irmikli hafif tatlı tarifi. Un haline getirdiğimiz bir paket burçak bisküvinin üzerine eritilmiş bir tepeleme yemek kaşığı tereyağını ilave edip iyice karıştıralım. Bisküvili harcımızı kelepçeli kalıba boşaltarak bastırıp yerleştirelim. Daha sonra buzdolabında bekletelim. Tencereye bir paket vanilyalı puding, 4 yemek kaşığı irmik ve 1 litre sütü alarak koyulaşıncaya kadar karıştırarak pişirelim. Pudingimizi ocaktan alıp 3 yemek kaşığı labne peyniri ilave ederek karıştıralım. Bisküvili harcın üzerine pudingi boşaltarak yayalım. Oda sıcaklığına gelen tatlımızı en az 3 saat buzdolabında bekletelim. Çırpılmış bir poşet krem şantiyi tatlımızın üzerine yayalım. Dilediğimiz şekilde süsleyip 1 saat buzdolabında beklettikten sonra dilimleyerek servis edelim. Şimdiden afiyet olsun. Yorumlarınızı bekliyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.